kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Gelin birlikte hesap yapalım. Bir bardak çay kaç para? Çay 7 Türk lirası. Simit kaç para? Simit 10 Türk lirası. Ne yaptı? Bir öğünde çay simit masrafı 17 Türk lirası. 3 öğünde çay simit masrafı 51 Türk lirası. 3 tane çocuğunuz, hatun 4, siz 5. 5 kişilik aile için günlük 255 Türk lirası. Ay 30 gün. Bir ayda 7650 Türk lirası. Bakın, çay ve simitin dışında başka bir şey Kaç para 11402 Türk lirası. 3.752 Türk Lirası cepte kalan para. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. Ben de onu soracaktım. Bu daim yönetim, bu aziz millete bir bardak sayla bir simidi bile layık görmüyor. Aynen öyle. Bunların